Yok yok. Çocuğun, çocuğun yüzünün altına bir şey koyacağım. Çekeceğim.
Termal örtü geliyor.
Abi bir tane ülkeci gelsin buraya istersen.
Termal örtü geliyor. Vay benim güzel kardeşim be.
Aslanım benim ya.
Ay maşallah aslanım benim be.
Işığı ver. Işığı.
Boyunluk yok mu?
Alıver Emre.
Doğru tak, düzgün tak. Vay benim güzel kardeşim be.
Tamam verecek. Şeker alacak sana, tamam mı? Şeker alacaksınız, tamam mı? Evet.
Hazır mı? Bir, iki, üç.
Alıyorum abi, dur.
Çok güzel.
Hadi be. Geliyor. Tamam. Tamam.
Hadi yavaş.
Yavaş. Yavaş.
Tamam.
Yavaş.
Sağlıkçı burada. Sağlık.
Yavaş.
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 Sakin.
Sakin, sakin, sakin.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam. Yavaş.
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 Yavaş.